Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Bed Wars videosuyla ekiple beraber karşınızdayız. Yanımızda şöyle Mıstık, Optik ve Doktor var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
bulduk.
bulduk. Yeşil geliyor abi.
Hemen geldik, hemen geldik.
Yardım lazım.
Ya bizim adam
İki tane zümrüt var bende.
<laughs>
fırından çıkmadı, malzeme alamadım o yüzden de. T R Doktor mu yazıyor adına, ne öyle bir şey yazıyor.
Vay.
Hayda. <laughs>
Aa!
Abi.
<laughs> Optik sen de mi düştün?
<laughs> Hala beraber düştük.
Kırıldık abi, inanılmaz.
Ben de düştüm.
Yuh, bu nasıl vuruyor mıstık?
Gençler, gençler. Optik sen niye düştün?
Tamam biri düştü düştü.
Hayırdır ya?
Mıstık nasıl süpürdün
Sen niye
<chuckles>
öyle?
çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın Optik?
Ben de aynı şeye düştüm ya.
Ben çıktım, sen niye çıkacaksın?
Mıstık sen öyle nasıl süpürdün birden?
Atlayayım dedim.
Zırh.
İntihar atlayışı yapayım dedim.
Eee, abi
Tutturamadım.
Arkadaşlar bu
biz de boş değiliz ha Kerim.
<laughs>
Bu arada Elestar'dayız.
<chuckles>
Çubuk varmış gibi.
Oha, milletin ilk defa haber oldu gençler.
<laughs>
Aa yok, Elestar değiliz ya.
Aa, atladı.
Kandırdım.
Kırmızı da geliyor.
Değiliz abi.
Elesar'dayız. Benim kafa iyicene neyse ya.
<laughs> Bu arada
La
<chuckles>
oyun dedektöründeyiz arkadaşlar.
düşmüyor adam.
Optik'in kanalındayız evet.
Tamam düştü.
<chuckles>
<laughs> Oo!
Kırmızı da geliyor. <laughs>
Tam düştü.
Abi şey kırmızı. Ben onların zümrütünü almıştım. O yüzden kırmızı da bize düşman.
Tanıdık mı lan bunlar?
Yeşil de düşman.
Şu tanıdık mı lan?
Kırmızı da düşman.
<laughs> Cemil Vazı. Gençler ben ortayı bir topluyorum. Bak yeşil paso bize rush gençler. Ne iş?
Evet yine geliyor yine geliyor.
Lan canım az ya.
Ne bileyim abi değişik.
Ah öldürdüm. <laughs>
O ne ya? Bana bir yardım lazım.
Bir tane var olsun. Ben base'e dönüyorum çünkü canım çok az.
O! Kerim abi, Kerim abi, Kerim abi
Öldüm.
Kırılmayalım.
çık çık
Kırıyor kırıyor
Geldim geldim geldim.
öne çık.
kırıyor.
Yok kıramadı, kıramadı, kıramadı.
Açtı da açtı da. Açtı da.
Ali abi ama Kerim abi.
Hemen şey yap, hemen kapat, hemen kapat mıstık. Hemen kapat.
Yok ki blok yok ki.
Geldim.
Malzeme yok.
Gel gel fırına gelin. İhtiyacı olan.
Geliyorum. Benim ihtiyacım var optik, durumum yok çok.
Benim var, benim.
Elmas alıp geliyorum hemen.
Benim de var.
Yeşil geliyor hemen şey malzeme
Gençler.
Yeşil geliyor gene.
alıp bakak.
Optik nereye gitti ya? Gördük.
Yeşil geliyor hemen.
Ne <laughs> abi cama doğru gitti.
<laughs> Optik köylü orada değil optik.
<laughs>
<laughs> Mıstık normalde hep solda oluyor ya köylü. Optik o neydi? Yaptığımız hareketi gördün mü beraber?
Abi ama gördüm de ben de gittim arkadan.
Sen fireball jump'la zıplamadın mı?
Evet. Sonra senin şeyinle şey oldu.
Gençler ne oldu? O hareketi anlatıyorum. Ben fireball jump'la herifi zıplattım. Optik de kendi zıpladı. Havada kapıştılar. <laughs> Efsane bir andı.
<laughs> Havada vurdular.
Tamam, başlık çıktı.
Ah bir de düşmeseydim.
Oğlanın düğünü yaptık. Aa!
Yani oyun zorlayacak gibi.
Maçı da kazanalım.
Geliyor.
Hadi, hadi, hadi.
Maç maç da bizde olsun hadi.
Gençler bir şey söyleyeyim mi? Harbi kazanalım. Bak ciddi söylüyorum mu? Bir şey...
Biz de bir atak yapabilsek abi.
Niye yapamıyoruz? Yaparız.
Adamlar çok darlıyor.
Abi kırmızı gelmiş elmasla.
Kırmızı da gel. Kırmızı sağ taraftan mı geldi?
Yeşilleri
Evet.
Ben base'deyim.
hallettim.
Gençler çok açılmayalım base'den.
Hayda.
Ben ortaya hiç gitmiyorum.
Tamamdır.
Optik tamamen sende tosunum. Bak ikimiz ayrılınca hoş olmuyor.
Abi bir tur daha alabiliyorum şu an.
Hoş olmayan görüntüler oluyor.
Ama şey ya kır- kırmızı çok topladı ortayı. Baya baya.
Ya bizim takımda bir adam var.
Bizim sağ tarafa da gelmiş.
Pelerin, pelerini çok dikkatimi dağıtıyor ya. Ay mıstığım.
Delik deşik pelerini var abi.
Al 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 al.
Pembe pembe ya.
<chuckles> Yok, yok abi eyvallah, eyvallah.
<laughs> Pembiş pembiş. Optik.
Pembiş pembiş.
<laughs>
<laughs> on iki mi?
Yeşil yine raşlıyor. üç kişi geliyor. üç kişi. dört kişi.
Şu elmasa gitmemek çok
Düşmüyor, ben düşüyorum ya.
Abi
Birini attım.
Yeşil.
dört tane var ya. Aslında opsi değil de ala bunları kırsan mı sen?
Gençler yeşile doğru hücum yapıyorum.
Malzeme alıp.
Opsi yapabilsek aslında.
Opsi zor ya.
Aldım alttakileri. Tamam, bitti orası.
Öldüler hepsi öldü tam.
E, yeşil
Oğlum nasıl
Ala
herkes bize geçti.
öldürdük lan?
bence dene yeşili bence.
Yeşile
Yeşil, yeşile gitse biri.
Optim ya. Ya ben optik sen git lan istersen.
Abi şu an ben şey böyle öyle, öylesine gideceğim de hiçbir şey almadım yani.
Öyle sar.
Malzeme olarak.
Ele sar gibi.
Oğlum bunlar nasıl bize böyle geliyor?
<laughs> Gençler bir tur deneyeceğim ama işte çok olacağını sanmıyorum.
Bomboş geliyorlar değil mi bunlar?
Evet.
Bizim sonumuzu şey bekliyor.
Çünkü optik şundan dolayı yol yok ya.
Ali abi olur bu arada var ya.
Ee, yol olmadığı için giderken fark ederler. Hani invizin süresi o kadar şey yapmaz diye düşünüyorum.
Abi endstone ve tahta var.
İnvizi duymadılarsa kırarım gençler.
Tırtır var gibi bunlar.
Bir geçmelerini bekliyorum. Yanımdan geçip gitmelerini bekliyorum.
Şey trap yok. Trapleri yok bu arada.
Tamam, beni iki kişi geçti.
Bana bir tık yardım lazım base'de.
Öldürebilirseniz öldürün diyeceğim de.
Tamam optik doğdum. Doğdum optik yataktayım.
Oo dokunamadım.
Geri çekil, geri çekil.
Dokunamadım bile.
Geri çekil, geri çekil.
Abi sen de gelsen
Oh!
Canım bayağı.
fena olmaz şu an gelebiliyorsun.
Yapma be.
Mısık sen de gelsen güzel olacak.
Bedlerini açtım da herif son anda anladı ya.
Geliyorum o.
Keşke sağ taraftan kırsaydım ya.
Abi gidiyoruz gidiyoruz.
Kırıyor, kırıyor önden. Gidiyor.
Kerim abi helal helal geldik geldik.
Ay beni attı, beni attı, beni attı.
Tamam tamam.
Ha, sen de
Helal helal.
Hayır hayır.
Lan oğlum.
Öldürdüm öldürdüm.
Helal abi.
ön tarafta makas falan almışlar ya.
Gençler opsiyon alalım, opsiyon alalım, opsiyon alalım bak.
Abi ortaya o kadar toplayamıyoruz ki kırmızı alıyor full.
Opsiyon, opsiyon olmamız lazım.
Optik bir tur da
Kırmızı obsidyen
Elmas da toplayamadık ki.
senden iste.
olur bu arada.
Deney mi lan bir daha?
Dene dene abi
Dene de bir daha dene abi bir daha dene.
Dene dene abi dene yardır.
dene dene.
Boş ver Opsi abi ya. Çünkü o kadar toplayamayacağız bence ortayı şu an.
Ama önden birinin kürümesi lazım ya.
Mısık elmas alabiliyor mu oradan?
Invis çünkü oraya kadar yetmeyecek
Optik sen de
Ya bu nasıl
bir,
gidiyor.
bir yol?
bir yere kadar gidip
Tamam ben de gidiyorum.
Mısık yatağa bakar olsana bir bizim sol tarafa alacağım.
bir yere kadar gidip orada invis içme. Aha!
Aa kırmızı gitti çok güzel.
Ha, başkasıyla da uğraşıyorlar. Optik ben de geliyorum.
Kırmızıyı kırdılar. Kırmızı armut.
Abi bunlar merdiven falan da kullanıyor. Bir canım kaldı abi ya.
Öldürdük optik. Optik kürü kürü kürü.
Gördü mü seni?
Bilmiyorum ama ben yine demin denediğim yolu deneyeceğim. Çünkü bu şekildeyken başarılı olmuştum.
Abi direkt öldüm. Bir hitim var. Görme. Abi nasıl anladı ya? Anladı.
İz mi takip etti acaba?
Bir anda döndü arkasına anladı vallahi.
Bir tanesinde şey var gibi ya böyle tırtır var gibi.
Ya bizim şey koruma falan lazım Kerim abi.
Hayır ya.
Tamam. Önce koruma maçı.
Aynen.
Abi yapabileceğim bir şey yok abi. Bedlerini öyle bir anladılar ki. Hemen kaplıyorlar. Bed açılır açılmaz.
Abi ortaya bakacağım bir tur.
Şimdi Sharpness'a.
Malzeme yok ya kırmızı sürekli alıyor ki ortayı.
Uuu hepsi geliyor.
Sharpness'a kasak zamandan sonra.
Optik herifler güzel oynuyor.
Optik. Optik optik optik.
Aha gidiyorum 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 gidiyorum.
Hadi aslanlar.
Geliyor bize doğru Ali abi.
Base'deyiz.
Öldürmeyin öldürmeyin.
Base'de. Mıstık dalma dalma dalma.
Tamam tamam.
Mıstık dalma.
Oyalıyorum oyalıyorum tamam.
Tamam mıstık geri çekil. Oyala.
Abi iki tane spawn oldu bile ya.
Kırmızıya da dikkat etmemiz lazım. Aniden kırmızı gelebilir.
Sağ taraftan gelirse sıkıntı kırmızı arada.
Yok abi. Öldüm ben.
Ya keşke tek invizle gide değil de iki inviz inviz denedim ya.
Abi üç can abi.
Keşke inviz jump speed deneseydim tek seferde.
Aslında bir armut gibilerdi. Yani toplu tek tekler.
Mıstık şey değil mi? Hani hile teamler oluyor öyle de oynamıyor. Çocuklar Allah'tan hile falan değiller yani. Güzel oynuyorlar.
Abi şey sıkıntı. Biz bununla uğraşıyoruz şu an kırmızı o kadar fazla. Aa kişi
Kırmızı
Kırmızı gitti
kalmış.
kırıldı.
de sarı sıkıntı. Sarı kale yaptı ya.
Çok memnun kaldım. Hadi eyvallah.
Kırmızı gitti.
Gençler base'de kimse yok bizim.
Ben döndüm.
Tam doğduk doğduk biz mıstıkla. Doğuyoruz. Ortada yalnız.
Optik kavuruyorum seni.
Hah, geldim mıstık.
Tamam.
Sarı topladı. Neyse sarıyı alırız ya.
Kapat abim. Optik bu kadar
Abi atladı abi.
Yeşil de gelecek mıstık abi.
kavurabildim ya. üç kişi geldi. üç kişi ya.
Abi atladı ya. Açtım yatağı var ya of.
üç kişi geldi optik, görmen lazımdı la.
Elmas'a gidiyorum.
Abi olsun iyi yine iyi, çok iyi denedik bence yani.
Tamam mıstık ben yoldayım. Aa, soldan da gene yeşiller de almış elması geri dönüyor.
Abi bunlar nasıl bize bu kadar sıkıntı yaratıyor ya?
Mıstık base'de iki tane vardı.
Kırmızı, kırmızıya gidiyorum abi.
Sharpness yaparsak.
Kerim abi sen base'de kal.
Tamam ben de doktorla base'de kalayım o zaman.
Tamam mıstık
Boş kalma.
Hep beraber çıkmayalım.
Yo yo abi. Çık çık.
Bizim gelirse soldan gider abi.
Optik de gitti.
Bak solda bir kişi var.
Tamam sola bakıyorum doktor.
Ortayı sarı, ortayı sarı topluyor şu anda.
O elmas alacak doktor, gelmeyecek gibi.
Oo üç tane elma şey bırakmışlar zümrüt.
Geliyor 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 abi geliyor.
Gördüm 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 gördüm.
Ya boşa mı koyuyorum ben o bloğu?
Gelmiyor gelmiyor doktor. Dok optik ikisi burada aslında la.
Yok arkada arkadaşı var. İkisi burada optik.
Abi attı beni.
Ya armut gibi düştü doktor, fireball'ı boşa gitti la.
İstiyorsan sen çık abi, ben kalayım base'de. Ben base'e kalayım Ali abi, sen çık.
Çok güzelsin doktor. Tamam abi ben bir operasyon deniyorum o zaman.
Tamamdır.
Mısık senden mi gidiyor? Arkanda bir
Ben
Olur ben.
kişi geldi.
defanstayım, ben defanstayım.
Dur, sağ tarafı o zaman optik şey alıyorum. Elmas alıp geliyorum.
Ya gençler aslında hep beraber gitsek kırarız ama bu sefer de biz de kırılırız. Öyle bir problem var.
Evet işte abi o her an biri geldiği anda kırar.
Hı.
Hepimiz çıkarız.
Sarı şu an işte. Bizim gelişmemiz lazım. Gelişmeleri arttırmamız
Yok sarı
Soldan yeşil geliyor.
lazım.
çok defans yapıyor.
Yani daha yollarındalar da. Lan benim şeyim yokmuş ki.
Gördüm abi.
Fireball'um yokmuş ki.
Abi geliyorum kurtarmaya.
Diyor canım iyi aslında da ben bunları şey, T N T'mi vermek istemiyorum ya.
Ya adamı koyduğu blok sayılıyor, benimki sayılmıyor.
Optiki acayip vurdu herif ha.
Bu ortayı kim alıyor ya?
Evet.
Doktor bey geldiler doktor bey. A F K olacak zaman değil.
Hayır.
Benim abi.
Attım birini.
Düş la.
Hah.
Abi ben yere T N T buldum, sen mi attın?
Adam var ya yiyende. Aa gitmiş.
Ortayı alıyorum. Ortaya.
Arkada arkada optik şurada arkada. Sen gir abim gir gir fırına gir.
Tamam. Tamam tamam.
Abi dört, üç daha var.
Attı beni ya.
Başka var mı base'de?
Attı beni ya.
Ala ben varım, tam sıkıntı yok. Base'de yok abi sana.
Mıstığın base'de hiç yok ya. Sarı da şeyi kaplıyor ha.
Ali abi sandıkta T N T var.
Abi bir tane zümrüt lazım.
Geldim. Ufak bir kapı çaldı. Geldim.
Doktor bey kırılacaktık doktor bey.
Tamamdır abi. Tepede bir tane adam var.
Bizim, bizim base'e mi geldi?
Aynen biz base tepesinde de.
Optik öldüremezse bir hamle yapacağım tamam.
Öldü bu tamam. Öldü öldü.
Soldan geliyorlar.
Güzel.
Akın akın soldan geliyorlar.
Abi bu ne
Hemen bir elmas almaya
Mustafa nerede? Mustafa
darlama ya.
çalışacağım abi.
malzeme mi topluyor? Ha buradaymış.
Üç tane elmas alırsak.
Mıstık iki dakika yardım etsene optiklere. Ama ben de çıkıyorum, doktor da gitti ya.
Hemen.
Ortadan deneyeceğim gençler bunlara bir.
Geldim geldim. Elmas çıkmamış şuradan.
Mıstık da optiğe bir yardımcı ol abim.
Bu nasıl bir şey <laughs> arkadaş? Havadayken fireball yiyor.
Bir tanesi anladı benim onlara gideceğimi. Geri döndü. Harbi güzel kapışma oluyor. İnşallah sonu. Allah'ım bitmesin bitmesin buraya. Böyle bir izdivaç müziği vardı ya.
Bir tane opsis. Bayağı toplamışız.
Optik
Herifin biraz canı
Çok çok güzel.
alttan da gelecek he.
azaldı.
Tamam abi. Şunu bir attım.
Alttan nerede?
Stratejik yer.
Tabii ki de düşmüyor. Alttan dedi şu abi ya.
Nope.
O ne ya?
Abi.
Altta gelmiş gelmiş. Ha, tamam kestiniz güzel.
Öldü bu. O fall damage senden mi geldi?
Abi canlara bak ya. iki yedi mi ne?
Abi tamam.
Armutluğumu kendi armutluğuma kıramadım ya.
Sarı ne durumda?
Abi sarı defans, sarıyı boş ver.
Sarı kale yapıyor doktor. Sarı, sarı bir şey. Sarı bir şey değil.
Bu bu. Önemli olan bu.
Opsiyon alalım gençler.
Ben bir tane hemen ortadan aldım geri dönüyorum. Ortadan bir tane aldım hemen.
Bir tane kaldı zaten. O zaman beklesem de bir opsi mi olsak?
Bekleyin abi opsiyon olarak. Ondan sonra bir defans yapak bir sağlam.
Tamam. Ben, tamam ben de defanstayım. Ya üç sefer, iki sefer beni B'de açtım biliyor musun? Yani B'de açtım. Herifler çok güzel defans yapıyor. Helal olsun.
Attım sandığa.
Tamam ben yapıyorum.
Kim yapıyor? Mıstık yap, ben bakıyorum sağa sola.
Girelim şuraya.
İnşallah. Yalnız hemen trap de geliştirelim gençler.
Aa nasıl düşmedin ya?
Soldan bir tane geliyor.
Kafayı yiyeceğim.
Soldan gelene bir fireball attım. Düşmedi. Sağda karşıdan geliyor. Soldan gelene bir kim bakabiliyor?
İkinciyi de ben attım.
Süpersin. Yine düşmedi.
Ben ben varım. Ben de base'deyim. Ben de base'deyim.
Karşıdan direkt geldi.
Tamam öldü sonunda. Öldü bu.
Mıstık benim canım az, ben de alayım dur istersen. Ama T N T'm varmış la.
Attım. Düşmedi.
Harikasınız.
Yalan düşmedi hala da. Ölecek o.
Harikasınız.
<laughs> Vuruşlarla ölüyor artık ya.
Olsun.
Abi arka arka arka.
Girdi girdi girdi.
Arkadan gelmiş.
Tamam. Tamam hallettiniz.
Tamam gitti bu da.
Ee, bir şey biri kırıyor. Ha opsi mi yapıyorsunuz?
Nasıl trap'imiz yok.
Mısık abi opsi yapıyor.
Ben ben ben.
Mısık abi opsi yapıyor.
Trap yok yalnız bakayım bir.
<clears throat>
Elmas'a gidiyorum.
Bir tane trap açıyor.
Yapıştı doktor. Doktor şey buraya geri bıraktım, iki tane
Tamam bir tane trap açtım şimdilik.
İki kişi geliyorlar ya.
elmas düşmüş.
Dur.
Soldan iki kişi geliyor harbiden.
Şu gene elmas alıyorum.
Yatağın etrafını açıyorum.
Ee, sağdan sarı da geliyor.
Optiğe yardım etsem ya.
Sarı niye çıktı defanstan ya?
Ba- bana gerek yok abi. Bana gerek yok. Öleyim ben yani ne olacak bir şey olmaz da.
Sağ, arkamdan sarı da geliyor.
Saniye.
Bir baksanız altı tane elmas var.
Aman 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 doktor fireball.
Gelsin gelsin. Eyvah eyvah. At at.
Haydi be altı tane
At.
Abi
elmas var.
Ne yap?
ne yapıyor bu ya? Ha bedin etrafını açtı, güzel oldu la. <laughs>
Ha.
altı elmas
Eyvallah.
<clears throat> Sarıya da saldırıyorlar.
Ya sarı iki dakika dur. Kaşını. Abi kaşıyacağız diyoruz. Dur işte. Aa, nasıl? Kim?
Ha geldi.
Kim nereden nerede zaman?
Sorun yok sorun yok. Yeşil. Sıfır can.
Ya kaşıyacağız diyoruz.
Şey, e, sa-
İlla şimdi diyor.
altı tane düşür onu, düşür onu.
Ya dur diyoruz. Yok.
Hadi.
<laughs>
Ah be.
sarıya da sataşmaya başladılar. Bence sıkıntı çekecekler o yüzden.
Optik biz sarıya şimdilik böyle masum rolü oynuyor ya. Biz bak bir şey yapmıyoruz ki.
Evet evet.
Da sarı bayağı gelişti, o sıkıntı olacak gibi. Bayağı
Optik.
Sarı sağlam armut
korumaları
Soldaki
gibi abi de.
fazla.
sen misin? Ölmeden gitmeye çalış.
Evet
Geliyorum ben de buradan. Oyala yani tosunum. Oyala.
abi adam. <laughs> Tamam ben de bu ben de abi.
Oyala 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 optik. Girdim base'lerine.
Atladı atladı anladı anladı atladı.
Atlasın, istediği kadar atlasın.
Abi çok kötü yere düştü.
İki tane, iki tane optiğim.
Var mı da?
Optik ben kırıyorum, sen adama bak.
Tamam.
Kırdım.
Helal be.
Çekemedim ya. Neyse.
Tamam. Ben birini çektim.
Helal helal çok iyi çok iyi.
Let's go.
Helal. Bu kadar.
Helal be.
Tamam bitti.
Oy, arkadan bir tane böyle pro geliyordu, o herhalde o bitirdi ya.
Ben de arkadan geldim. <laughs> Valla bedava kill <laughs> üstüne kondum.
<laughs> Canı yerim nokta ne bedavası.
<laughs>
Oh be.
Size bir şey söyleyeyim mi gençler? Herifler güzel oynuyordu. Güzel oynayan bir takımı bitirdik az önce. Hiç kendinizi şey yapmayın yani.
Harbiden.
Ne oluyor? Bizim bed mi açılıyor?
Optikte iyi sürdünüz orada ya.
Hah.
Ben içiyorum ya.
İşte yüreğimizi indireceğim işte.
Ee, sarıya bakalım şimdi.
Sarıya acayip ayar oldum.
Sarı.
Fight atayım.
Ben bir su.
Elmas set olmuş sarı.
Abi sarı armut.
Tamam.
<laughs> Bu ne böyle? Ama var ya korumalar o kadar gelişmiş ki.
Armut ama gelişmeleri yüksek.
Vuruyorum vuruyorum <laughs> işlemiyor.
Vuruyorsun gitmiyor. Gitmiyor bak kalplere. Adam bana iki kere vurdu, iki kere öldürdü.
O zaman korumayı mı geliştirmiş? O zaman biz de geliştirelim. Dört tane getiriyorum.
Evet evet.
Geliştirmemiz lazım.
Dört tane elmas getiriyorum.
Ya,
Adamlar deli gibi gelişmiş.
Sağdan aldım. Sola da alabilirsiniz gençler.
kötü vuruyor ama vuruşlarımız çok işlemiyor korumadan dolayı.
Bizde ya şarpısı varmış. Koruma kaç bizim? Bir. Onlar üç falan alır muhtemelen.
Bir ya. Koruma bir yapabildik maksimum.
Dört tane attım gençler. Kaç olduk? Altı oldu, tamam. Oo mıstığım. Ya canını yediğim yine başladı ya.
Beş tane de zümrüt getirdim ben.
Süpersin. Gençler ben...
Bir tanesi elmas set olmuş yalnız sarılarda.
Tamam.
Ya olsun abi. Ofis olmadıysa iyidir.
Ben bir ortaya yanlışla çık attım ha.
Direkt kırak gidek onları ya. Şu an bu yatağı kıramazlar. En son üstü buz.
Gençler biri sağda. Haberiniz olsun. Biri bizim sağda.
Fireball Store yapalım.
Bilmiyorum doktor bey. Ee, şey yapmışlar. Kale yapmışlar. Baya güzel kale yapmışlar hem de.
Ali abi senleyim.
Optik bana bir şey atan var mı?
Vallahi kimse görmedi bile abi şu an seni. Bir tık
Optiğim görüşürüz tosunum.
Bizim sağ.
ama abo. Hoşça kal abi.
<laughs> Ya hep de aynı biliyor musun Optik? beş altı blok. Oy çok güzel yere çıkardı herif seni.
Vallahi buz attı yemin ederim.
beş altı blok kala.
Ama şey madenci yorgunluğu var.
Hep beş altı blok kala düşüyorum.
Ve
Ben bunun tesadüf olmadığını düşünüyorum. Yani lagımsı magımsı bir şeyler oluyor.
abi şey yataktan
Abi.
Doktor atayım mı malzeme?
içindeyim de opsi olmuşlar o yüzden kıramıyorum.
Opsiyon olmuşlar. Tamam geliyorum.
Ha, elmas set mi?
Evet.
Elmas kazma yapacağız.
Ben yaptım bir tane. Doktor bir de şey yapalım var ya. Hızlı kırmayı geliştirelim.
Elmas var mı kadar? Elmasımız yok.
Biri çayı döktü ya.
Aa benden geldi.
Abi şuna bir fireball var mı ya sarıya?
<laughs>
Kırmızı taraftayız sağda.
Yok mıstığım la. Maalesef tosunum.
Şey e, yatakların içine girmek çok kolay bu arada. Çok fazla kaplamışlar o yüzden görmüyorlar.
Tamam.
Armut sen de gittin. Nasıl gitmedin ya?
Gelin kıralım o zaman bunları.
Gençler ortada bir sürü şey var. Ee, Emerald var,
Ne var?
Abi base'de de var.
alın bence. Ben base'dekilerin birazını kullandım.
Base'de de var. Tamam ortadakileri de alalım.
Ortadakileri al kullan, al kullan, al kullan.
Kıralım.
Herkes denesin. Sağdaki, sağdakine
Al al Kerim abi al.
Tamam topluyorum.
dikkat edelim sadece.
İyi de. Sağdaki dediğin nerede Ali abi?
Sağ, sağ base'de mi?
Ya giriyor çıkıyor arada.
Kırmızı bey.
Kırmızı base'de mi var?
Ya geliyordu da geri gitti.
Kerim abi sende malzemeler var.
Geri kaçmış herhalde.
İstersen ben gideyim önden.
Gel optik beraber gidelim.
Aman.
Aman
Fireball Joe.
Tamam geçtik geçtik.
Aynen fireball optik. Gel kesek beraber.
Oğlum bu ne, ölmüyor bunlar.
Abi koruma Ali abi.
Ya onların koruması yüksek.
Tipe bak. <laughs>
<laughs> Easy. <laughs>
Kırdım.
Helal abi helal.
Helal be. O zaman bir sürü yok mu?
Oğlum ölmüyorlar.
Yumurta almamız.
Tank gibiler abi.
Oğlum ölmüyorlar. <laughs> Deli dehşet vuruyorum, ölmüyorlar herifler.
Adamlar çok iyi kasılmış.
Adamlar bayağı koruma üç dört var
Güzel
Harbi oyunu çok
herhalde.
kasmışlar.
Güzel.
Oy.
mantıklı oynadılar da işte.
Oha ne oluyor la?
Çıkıyorlar.
Hepsi gidiyor.
<laughs>
Aa, Lucky Chest gelmiş gençler oyuna.
Açsana. Ne oluyor? Bitti. <laughs>
Ee, bir kişi kaldı ya.
Sonuncu Ali abi seni bekliyor.
Mıstım öldür gitsin ya.
Öldüreyim mi?
Öldür öldür. Hangisi? Vic. Acaba kaç lan korumaları?
Tepeye çıkmış.
Replay'e baksak mı ki, merak ettim. Ya normal.
Gidiyor.
Aa mıstık. Mıstık o zaman şu mu?
Çık abi, adam kaçıyor.
Şu mu diyorsun?
Fireball'um.
Ah be.
Dedi.
Yanıyor adam vay. Yumrukla mı sıkıyor? Allah Allah.
Golem, golem, golem.
Golem rakibini sandım ben.
<chuckles>
Kolum kolum. Cici mi? Elinize kolunuza sağlık.
Cici abi.
Oy on üç kill de bende var ha.
Ben de abi.
Şey on, on birmiş pardon. Baya bir killimiz var.
on kill de bende var.
Mükemmel mükemmel.
Oo bayağı kill almışız.
Süper. Kaç lan hepimiz en kötü kaç? elli falan.
Benim on.
elli dört muhtemelen. Gençler bence bak bu tek part güzel oyundu.
elli dörttür abi.
Bence bu yeter arkadaşlar. Şimdi biz genelde böyle bir güzel partın üstüne ikinci parta başladığım zaman otuz beş dakika falan sürüyor o partta. Ejderhalara falan gidiyor.
Kesinlikle abi.
O yüzden <laughs> gençler şöyle lobi iki bir P'nin üstüne gelin bakayım.
Vay.
Ay.
Oraya Lester gençler info gel oraya. <laughs> Doktora bak nasıl yalpalayarak geliyor böyle. <laughs> Ya şapka gençler, şapka niye gitmiyor bende ya? Gitsin diye şapkayı kapattım.
Abi bizde yok.
Optifine'la herhalde.
Bize görünmüyor abi.
Şapka komple benim kafadaki şey kapandı. Çok tuhaf duruyordu benim adam da. Onu öyle arkadaşlar, onu nasıl yapacağız yazın. Dostlar mükemmel bir oyundu. Tek oyunda ama harbiden sağlam rakipleri, yani iki sarılar o kadar iyi değildi de. İlk rakip harbi sağlamdı. En güçlü rakiple ilk başlangıçta kapışmamız biraz da biraz da iyi oldu aslında belki de. Ee, biz de kapışırken de diğerlerine bulaşmaları bence onların sonunu getirdi gençler. Topyekün bize saldırsalar belki bu kadar şey yapmazdı ama umarım keyif almışsınızdır.
Bence de abi.
Vallahi gayet eğlenceli bir oyundu. Dostlarımızın kanallarında açıklamada bulabilirsiniz. Onları da ziyaret etmeyi unutmayın. Ayrıca Lester kanalımızda R V Deryet'i belki de bitirmişizdir, belki de bitiriyoruzdur. Adım adım sona doğru yaklaşıyoruz. Orayı da ziyaret etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.